Toplu Konut İdaresi emekliler için umut oldu. Sahipleri kurayla belirlenecek dört bin üç yüz kırk konut için elli bin başvuruyla rekor kırıldı.
İlk etapta on yedi vilayetimizde emeklerimize olan araziler üzerinde proje sunduk, talep topladık.
TOKİ'nin Emeklilere İkinci Bahar Müjdesi projesi yoğun ilgi gördü. dört bin üç yüz kırk konut için elli binden fazla başvuru yapıldı. TOKİ Başkanı Mehmet Ergün Turan, on yedi ilde yapımı devam eden uygun taksitli toplu konut projeleriyle ilgili bilgi verdi. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun emeklilere verdiği müjde kapsamında proje geliştirmeye devam ettiklerini belirtti. İnşası süren dört bin üç yüz kırk konut için elli bir bin sekiz yüz emeklinin başvuru yaptığını açıkladı. Ev sahibi olacakların kura ile belirleneceğini söyledi.
Yaklaşık on vilayette daha arazi ürettik. Onlarla ilgili de şu anda proje çalışmalarını yapıyoruz. Onları da talep toplayacağız. Emekli vatandaşlarımızın e, taleplerine karşılık verecek büyük bir çalışma içerisindeyiz.
TOKİ projeleri hazırlarken şehirlerdeki emekli dernekleriyle birebir görüşme yapıyor. Yoğun talep gelen bölgelerde konut sayısını artırıyor. TOKİ Başkanı Turan, turizm sektöründe ve sanayi bölgelerinde çalışan dar gelirli vatandaşlar için de çalışma yapıldığını müjdeledi.
Düşük gelir grubundakiler için yalnız e, vatandaşlarımız için e, konut e, üretimine devam ediyoruz.